Evet gençler, yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ben Korkut. Uzun denilebilir mi bilmiyorum. Her neyse, yine karşınızdayım görmüş olduğunuz gibi. Yani bu aralar çok video atamıyorum çünkü havanın sıcaklığı nedeniyle. Buralarda havalar çok sıcak. Cihazım aşırı ısınıyor. Herhangi bir elektronik cihaz olsun mesela televizyon ve benzeri gibi aletlerde. Yani çok aşırı ısınma oluyor. Bu nedenle mesela video çekmekte biraz zorlanıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere bağlı bir kulüp açmak istiyorum. Yani bunu da yorumlarda kendinize belli edebilirsiniz. Mesela kulübün ismi olsun, kulübe gelecek kişiler olsun. Mesela onlarla ilgili mesela bana danışabilirsiniz. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bunlar benim arkadaşlarım. Evet, yani bugünlük bu kadar. Ay şöhreti oldum zaten, bunun videosunu yayınlamıştım. Bazı arkadaşlar benimle mesela alay ediyor. Mesela Nosbral falan diyor. Yani niye bana inanmıyorsunuz ki yani? Gerçek ana hesabım. Israr ediyorlar.
Peach, peach, peach.
Dün yaptım bunu da. Mesela Shelly'yi de 800 yaptım. Tüm karakterleri 800'e ulaştırmaya çalışacağım. Bu çok Bundan sonra kasarım.
Pretty good.
Knockout'ta açık bölgede çok açıkta çok güzel gidiyor. Yani 24 olan savaşçıları mesela 25 yapabilirim. 15 rütbe olan savaşçıları 20 yapabilirim. Bu sayede iyi kupa kasabilirim mesela. 82'de 82 savaşçım var zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Ya, şimdi yapacağım. Ama iyi artılar lazım yani. Çok iyi arkadaşlar lazım. Çünkü arada oynadığımda bizim takıma mesela kötü oyuncular, karşı takıma çok iyi oyuncular gelebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi dün efsanevi oldum. Bu sezon ustalar olmaya çalışacağım. Yani genellikle bu sezon kupa kasmamayı düşünüyorum. Çoğunlukla aşamalı kasacağım. Artık ustalar olmak istiyorum. Yani arkadaşlar falan gelmezse de tek kasacağım. 132 taşım var zaten, 3200 mücevherim. 3200 mücevheri asla harcamayacağım. 132 elması da bu korsan skinler gelecekmiş. Yani öyle duydum. Korsan Colt olsun falan. Onlardan almayı düşünüyorum. Çok iyi skinler var onlarda. Evet. Neyse, bugünlük videom bu kadardı. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kulüple ilgili de yorumlarda konuşabilirsiniz. Sizi dinleyebilirim. Her neyse, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.